Büyük bölümü AK Parti'den milletvekili olabilmek için bürokratlık koltuğundan kalktı ancak listeye giremeyenler hayal kırıklığı yaşadı. Şimdi yeniden o koltuklara dönmek için bekliyorlar.
Birbirlerimizi alır almaz, ele aldığımız konuları.
Milletvekilliği adaylığı için yaklaşık yedi yüz bürokrat istifa etti. En fazla başvurunun yapıldığı AK Parti'de aday adayı bürokratlardan sadece üçü seçilebilecek yerlerden aday gösterildi. A K P'de seçilebilecek yerden aday gösterilen bürokratlar arasında eski Maliye Bakanlığı Müsteşarı Naci Ağbal, eski Borsa İstanbul Başkanı İbrahim Turan ve Gümrük Müsteşarı Ziya Altunyıldız var. AK Parti'den milletvekili olmak isteyen ancak liste dışı kalanların arasında S G K Başkanı Yadigar Gökalp İlhan, T C D D Genel Müdürü Süleyman Karaman, Basın İlan Kurumu Genel Müdürü Mehmet Atalay, İstanbul Üniversitesi Rektörü Yunus Söylet, Anadolu Ajansı eski Genel Müdürü Kemal Öztürk de bulunuyor.
Son altı yılı da rektörlük.
Geçtiğimiz dönem AK Parti'den aday adayı olup listeye girmese bile daha üst düzey bir görevle bürokrasiye dönen isimler hatırlandığında yedi yüz aday adayından kaçının hangi mevkilere, hangi görevlerle döneceği Ankara'da cevabını arayan soru.
Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi görüşen kanun.